Hocam şimdi yani çok genel bir soru belki ama hani kontrolcü ebeveyn dedik ya hani. Hani burada kontrolcülüğün sınırı nedir? Nasıl tanımlayabiliriz? Hani evet ama mesela hani en basitinden e, kontrolcü ebeveyn e, belki somuta dökecek olursak nelerine karışıyordur çocuğun ya da nelerini çok kontrol ediyordur ki kontrolcü ebeveyn statüsüne çıkıyordur.
Kontrolcünün sınırı yoktur.
Ben
Kontrolcü evet, çocuğuna çok müdahale eder, çok uyarıda bulunur, çok komut verir. Öyle misiniz?
onu tartıyorum yani şu an bir şey söyleyemem.
Tamam. Çok uyarı var mı? Uyarıyor musun?
Yani e, rahat bir tipim ama uyarı tabii ki yaparım.
Çok mu?
Çok değil, hayır. Yani çok var.
Müdahale var mı çok?
E, yemesine içmesine ve müdahale var.
Tamam, kontrol. Ama Ahmetciğim konuşmuştuk, yapmıyoruz. Bunlar var mı?
Daha beteri var.
Bunlar var mı?
Var.
Tamam, kontrolcü. Başka şey var mı? Onun arkasını toplamak var mı?
Yok. Çünkü ben kendim tembelim ondan o da.
Ha, tamam. Ha, tamam. Başka bir şeye geleceğim. Suçlu hissettirme var mı onların için?
Yok, hayır. Ben çok hissettim küçükken onu asla. O da kesinlikle yok.
Ee, utandırma var mı?
Yok.
Tamam. Psikolojik kontrol yok. Davranışsal kontrol var sizde.
Evet evet.
Evet, tamam. Peki bir şey söyleyeceğim.
Güzel oldu bu.
Çocuğun onun e, başkalarıyla ilişkisine karışıyor musunuz?
Hayır. Em, hayır. Hayır. Düşündüm e, bir acaba bir yer var mı diye.
Tamam. Bu da helikoptercilik yok.
Hayır.
O zaman sizde davranışsal kontrol bence var. A- aşırı müdahale, aşırı kontrol, aşırı uyarı.
Tamam.
Ee, ha öğreticilik var mı? Bir şey öğretme çabası sürekli.
Var.
Tamam.
Evet, üç yaşındayken harfleri öğretmekle başlayan saçma çaba ilkokulda bize çok kötü geri döndü mesela.
Evet, o zaman sizde kontrolcülük var. Reçetenizi yazıyorum. <laughs> Şaka.
Sağ olun hocam, <laughs> teşekkür ederim.
Şaka şaka. Tamam.
Yok, ben genel bir bilgi almak istedim kendimden pay biçmek yerine hani ne, ner- nerelerden kategorize edebiliriz diye.
Evet. Kontrolcülük var. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Şu anda benim, yani bu işlere yani on beş yıldır kafa yorup gözlem yapıyorum. Şu anda Türkiye'nin en büyük sorunu kontrolcü anne, kontrolcü baba. Kaygıyla, ekonomik e, endişelerle daha da arttı.
Hocam küçücük çocuk peki yani hani yemesine içmesine karışmayayım ne yapayım?
Çocuğunuza güvenin, kendi yesin içsin.
Kendi yiyip içiyor o ayrı ama seçici şeylerde mesela illa ben ona bir sebzedir yumurtadır yedirmeye tıkmaya çalışıyorum.
Ha. Ama e, çocuklar her, her zaman söylüyorum, çocuklar yemeğe tepki göstermiyor.
Yapmamıştım önceden.
Anne baba baskısına tepki gösteriyor. İlişkisi zayıf olan teknoloji dedik. Özerkliği olmayan teknoloji dedik. E, yeterli hissetmeyen kanıtlama teknoloji dedik. Duygusunu yönetemeyen de daha çok teknoloji kullanıyor. Şimdi şöyle düşünün, bu çok önemli. Sevdiğiniz kız, sevdiğiniz erkek ya da iş fark etmez, reddedildiniz. Hatta üzerine bir de aşağılandınız. Ben senin gibi birisinle mi çıkacağım dedi. Ya da biz, bizim şirket sana mı kaldı dedi. Ne yapacaksınız? Çok kötü hissediyorsunuz. Ne yapacaksınız biliyor musunuz? O duyguyla biraz bekleyeceksiniz. Kalacaksınız. O acı verecek ya. Diyeceksiniz ki şimdi bu acıyı yaşayayım ben diyeceksiniz. Tamam?
Bununla baş başa kalacaksınız. Hemen kötü hissettiğinizde kafamı dağıtayım, onu yapayım, bunu yapayım dediğinizde reddedilmeyle nasıl baş edeceğinizi öğrenemezsiniz. Reddedilmekten gittim. Bu herhangi bir şey de olabilir. Öğrenemezsiniz. Şimdi bunu yapamayan insan ne yapıyor böyle durumda? Diyor ki en kolay erişilir teknoloji. Hemen teknolojiye geliyor, teknolojiyi kullanıyor. Ne yapıyor? Kaçış aracı olarak kullanıyor. Duygusunu yönetemeyenler daha çok kullanıyor. Tamam? O zaman çocuğunuz çok kullanıyorsa ya da siz çok kullanıyorsanız bu dördünü kendinde keşfet. Çocuğunuzda keşfedin. Ve bunun, ilişkiniz zayıfsa ilişkinizi düzeltin. Kontrolcüyseniz kontrolü bırakın. Evet.
Hocam peki çocuk hiperaktifse teknolojiyi kullanmasının bununla bir ilgisi var mı ya da nasıl bir ilgisi var?
Hı. Var. Hem de çok var. Teknoloji kullanan çocuklar daha çok hiperaktif oluyor. Hiperaktif olmak diye bir şey yok bana göre. Hiperaktif belirtileri diyelim daha doğru olur. Hiperaktif belirtileri gösteren daha çok teknoloji kullanıyor. Neden? Hiperaktif çocuğun ihtiyacı nedir? Hiperaktif çocuğun ihtiyacı dopamindir. Sürekli dopamin alması lazım bu çocukların. Zaten niye kendilerini hareketli kılıyorlar? Dopamin ihtiyaçlarını arttırıyorlar. Son dakikaya kadar niye bekliyorlar? Çünkü yeteri kadar dopamin birikmediği için enerji ve istek gelmiyor. Bunu hareketli ortamlarda dopamin, üre, dopamin ihtiyaçlarını karşılaması lazım. Bunu durağan ortamlarda mı daha iyi karşılıyorlar? Teknoloji gibi dinamik ortamlarda mı? Teknoloji gibi dinamik ortam. Orada karşıladıkça, çocuk bu ihtiyacının karşılandığını gördükçe oraya daha çok üstüne gidiyor. Oraya gittikçe beyin daha çok ona göre kurgulanıyor. O kurgulandıkça diğerine daha az vakit harcıyor. Hiperaktif çocukların mutlaka çok güzel araştırmalar var. Doğada olması lazım. Mutlaka ve mutlaka spor yapması lazım. Mutlaka doğada olması lazım. Daha önceki programlarda konuştuk, ezberci eğitimdendi ya. Ezberci eğitimden uzak olması lazım. Yani sınıfta deney yapıp keşfediyor olması lazım. Evet.
Bir şey daha sorabilir miyim?
Hı.
Ee, yapıyor mesela spor yapıyorlar ama aynı zamanda bir teknoloji bağımlısı da var. O ikisini nasıl ayırt edeceğiz?
Sporda o zaman teknolojide kendini buluyor ya, sporda bulmuyor demek ki. Oradaki tutkusu az olabilir.
Yeterli değil.
Yeterli, heyecan az olabilir. E, artı spor günde bir iki saat yapıyor. Diğer zamanını zaman dolduracak başka etkinlik yok. Yani dopamin arttıracak etkinlik yok. Buyurun.
Eee, ben şunu deneyimledim. Emm, evde bazı aktiviteler yapınca, hani, dikkat dağınıklığı, hiperaktivite ve farklı, hani, öğrenme, eee, özgül öğrenme güçlüklerinin azaldığını gördüm. İşte, çocuğu biraz hayatın içine katmak gerektiğini, hani, düşünüyorum. Hani, bu biraz bize zor geliyor. Yani evde bir şeyler yapabilmek, hani, öğretmek, arkasından uğraşmak bize biraz zor geliyor.
Yani, eee, mesela biz, eee, balığı da, hani, beraber temizliyoruz, dolaplarımızı da beraber topluyoruz ama müdahale pek etmiyorum. Hani, sen olsan nasıl toplardın? Eee, çevremdekilere de, hani, sorabiliyorum. Sen olsan nasıl yapardın?
Evet, evet.
İşte, hani, dolabı tekrar tekrar, hani, indiriyoruz, kaldırıyoruz. O kendi stilini oluşturabiliyor. Hani, bu şekilde, bu şekilde biraz daha, hani, sporu da bu şekilde yapıyoruz, yemekleri de.
Evet.
Yani çünkü spor yapıyorsunuz bir iki saat, e, sonra ne yapacaksınız?
Tabii.
Biraz hayatın içinden olması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
O şekilde.
Hocam benim bir sorum olacaktı size. Ee, bu teknolojiden bahsederken aklıma şu geldi. Peki e, hocam bu teknoloji dediğimiz şey çocuklarda saldırganlığa yol açabilir mi? Hani saldırma eylemi.
Hem evet hem hayır. Nasıl olacak hem evet hem hayır? Araştırmalar şunu gösteriyor. Bir çocuk saldırganlığa eğilimi varsa aşırı teknoloji kullanımı o çocuğu daha saldırgan yapıyor. Çocuğun saldırganlığa eğimi yoksa eğilimi teknoloji etkilemiyor. Yani burada neyi görüyoruz? Aslında olay çocuğun kendi iç yapısı. Değil mi? Silahla oynayan çocuk saldırgan oluyor mu? Küçükken olmuyor. O da e, saldırganlığın en üst seviyesi olmuyor. Burada şey önemli. Çocuğun kendi iç yapısı önemli. Peki hangi çocuklar saldırganlığa meyilli olur? Hangi çocuklar? Evde şiddet görenler. Evde kon- çok kontrol edilen çocuklar ya saldırgan oluyor ya saldırganlığa maruz kalıyor. Alanına çok girilen, disipline edilen çok fazla. Annesinin babasının empati duymadığı birçok parametre var. Bu çocuklar daha saldırgan oluyor. Evet. Şimdi sizden de alalım, sonra devam edelim.
Eee, merhaba hocam. Kendi diş, eee, dijital alışkanlıklarımız çocuklarımıza ne gibi hani etki ediyor? Yani şöyle söyleyeyim, özenti yapıyor mu yani? Aslında suç bizde mi yani demek istiyorum, büyüklerde mi?
Suçlu arayalım diyorsunuz.
Arayalım hocam.
Suçlu arayalım.
<laughs> Muhakkak vardır.
Suçlanacak birisini bulalım diyorsunuz.
<chuckles> Vardır.
Ya da bunu suç görmeyelim.
Yani.
Anne babalarda özendiriyor tabii. Ben şimdi telefonunuzu açın kaç dakika konuştunuz desem kaç dakika çıkacak acaba kullandınız? Şöyle söyleyeyim. Yine araştırmalar var. Anne baba ne kadar çok kullanıyorsa çocuk da o kadar kullanıyor. Bu bir. İkincisi, anne baba özendiriyor. Biraz önce övgüye örnek verdim. Ya bizim çocuk neler yapmış falan filan. Çocuk bunu duyuyor. Ha diyor, annem babam bu çok hoşuna gitti diyor, ona devam ediyor. Üçüncüsü, teknolojiyle yemek yediriyoruz.
Maalesef.
Ağlıyor, susturmak için hemen telefon veriyorsunuz.
on sekiz yıl çocuk baktığım için.
Ee, mikrofonla konuşalım.
Tabii.
Evet.
on sekiz yıl çocuk baktım ama geneli böyle yani. Böyle alıştırılıyor ve o da devam ediyor.
Evet. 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 Ee, ağlayınca susturmak için, yemek yedirmek için, Ya da anne baba yoğunken çocuğu meşgul etmek için teknolojiyi veriyor. Doğru mu? Anne baba ne diyor? Ben yoğunsam beni rahatsız etmesin vereyim. Ben yoğun değilsem vermeyeyim diyor. Çocuğa da haksızlık oluyor.
Hocam bazen de ödül vermek amaçlı da.
O çok fazla. Çünkü anne baba biliyor. Çocuk teknolojiyi seviyor. O zaman diyor ki ee, sevmediği bir şeyi yaptırtayım, sevdiği bir şeyi vereyim.
Aynen.
Ama çocuğa ne mesaj veriyor?
Aynen öyle.
Ödevini yaparsan bilgisayarla oynarsın dediğinde. Ödev,
Ya da evini topladığında odanı.
yemeğini yersen, ödev araç oluyor, diğeri amaç oluyor.
Aynen. Bu ne kadar doğru hocam?
Çok yanlış.
Genelde hepimiz anne baba olarak yapmıyoruz desek de yapıyoruz yeri geldi mi açıkçası.
Evet, evet.